Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Yohara'dayız. Yohara'daki ilk boss'umuzu keseceğiz. İlk boss'umuz görev yazıyor zaten üstünde. Kral Bao. Kral Bao denen boss'u keseceğiz. Şöyle bir skillimizi açalım. Bu skillimizi de açalım. Skillimizi de açalım. İki tane Kral Bao var ama biri görev, biri... Niye ikisi de yan yana? İkizler mi bunlar? Kral Bao'ymuş. Kral Bao'yu bir yardıralım. Ata binelim. Şöyle bir at hareketiyle bir yaptık. Kral Bao'ya daldık. Kral Bao'dan duble Kral Bao kesiyoruz şu anda. Duble keseceğiz. Zehirleniyor mu acaba? Oha, çok pis vurmaya başladı lan. Ham metal plak. Oha, öldürdü lan bizi Kral Bao. Duble Kral Bao olmasa keserdim herhalde de. Şöyle bir tanesini üstümüze çekelim de öyle kes. Üstüne görev yazan Kral Bao. Anam. Çakal Carlos hemen de geldi. Lan duble vurunca kesiyor. Siz niye ikiniz beraber geziyorsunuz oğlum? İkiz misiniz? Ayrı ayrı gelin lan. Kral Bao'ymuş. Kesemedik. Lan buradaki daha ilk boss'u kesemedik ya. Daha ilk boss'u kesemiyorsak nasıl yapacağız biz bu işi? Bu da Kral Bao, o da Kral Bao. Şu tarafa gideceğim. Şu şeyi bir tesadüfi hazine anahtarı mı? Ya bir attan in arkadaş. Tesadüfi hazine anahtarını aldık. Nasıl bu kadar canım çok gidiyor ya? Ne oldu ya? Ne yedik ki canımız? Burada markada mı basmak lazım acaba? Bastım vallahi markayı. Takı çeliği boş ver de. Şu neymiş bu? Tesadüfi hazine anahtarı ne işe yarıyor? Aha, tıkladım mı? Kutuda gümüş anahtar var. Ha, gümüş ekledi. Tesadüf hazine anahtarı dediği böyleymiş. Açıyorsun, bir anahtar atıyor. Ha, öyle bir şey. Neyse ya, ben de bir şey sandım. Ha, Kral Baho geliyor. Bahattin. Kral Bahattin. Oha, ne vurdum be. Hacet sen çok pis vuruyorsun. Kral Baho çok pis vuruyor ya. Kral Bao. Bahattin. Bu Kral Bao'yu kesebilmek için birazdan şunlar bir dolsun da şuraları bir açalım. Zırhımızı da açalım. Her şeyimizi açalım da öyle dalacağım. Kaçamıyoruz ki ya. Herif rokete bağlamış gibi geliyor diyeceğim. Değil.
Lan ikinci Bao da gel. İki Bao ile kapışamam ben ya. Bir Bao ile zor kapışıyoruz. Kral Bao harbi bossmuş yani. Kral Bao'larını. Ya ben önce bir şu saldırılmayan yere bir geçeyim de. Ha, bir tanesi gelmedi en azından. Ya Kral Bao. Hadi Kral Bao öl anasını satayım. Ya niye dondu ya? Donma. Ha, Kral Bao'yu zehirledik. Eh işte Kral Bao'ya çaktık bu sefer. Neler neler düşürmüşüz ya. Tamlın kitabı. Aa, Tamlın kitabı iyidir. Önemli. Nerede? Ham metal var. Tamlı. Troll kornosu var. Bunlardan hangileri para ediyor? Onu da anlamış değilim. Beceri kitabı düşmüş. Tamlın kitabı muhtemelen önemli. Ayaz kökü bir işe yarıyor mu? Burada neler önemli ya? Yohara'daki Rohara ganimetlerinden hangisi önemli bilemiyoruz ki. Hırsızın eldiveni atmış. Çür- çürük çekirdek önemli mi? Yohara hazine sandığı. Bak bu önemlidir işte. Al onu. Yohara hazine sandığını aldık. Sis ceditini boş ver. Çürük çekirdek, çürük çekirdek. Ham, hamı almış mıyız? Ham metal plaka. Tamlığın kitabını da almışız. Tamam. Tamlığın kitabını al. Tamlığı fulllemeye çalışacağız. Tamlığı fullleyeceğiz zaten de. Süslü parça sandığı. Bunu da alalım. Ham metal çok düşüyor ya. Ham metal çok demek ki değerli bir şey değil. Yohara'da bosslardan düşen değerli şeyler neler diye sormak lazım. Hadi bakalım. Hah, şimdi Kral Boğa. Haydi bakalım Kral Boğa ile kapışacağız yeniden.
Kral Bao, Bao. Bahattin. Kral Bao bu. Bahattin. Bahattin, Kral Bahattin. Bao. Kral Bao. Hadi bakalım. Kral Bao'ya yardır. Kral Bao zehirledi Kral Bao'yu. Şimdi bakalım. Ne çıktı lan? Kırmızı parça attı. Kırmızı parça attı. Çelik plakası attı. Tam metal atmış. Lan bu ne ya? Köpüşler de bize dalıyormuş. Ben dedim bir şeyler dalıyor. Ne oluyor? Kral Bao'yu kestik. Boss'muş hakikaten. Öbürü görev yazanı değil de öbürü daha kuvvetli. Görev yazanı değil de öbüründen bir şeyler, itemler atıyor. Görev yazanından değilmiş. Demirhane çelik plakası. Bu daha mı değerli? Kral Bao'yu kestik. Ben nasıl hızlanabilirim ya? Ben niye çok yavaşım? Troll konusu varmış burada da. Kral Bao. Kral Bao. Burada arkadaşlara soralım. Bana neyse bir şey sorabilir miyim? Tesadüf hazine kutusunda. Tesadüf hazine kutusunda ne var? Tesadüf hazine kutusu bir tane. Birkaç tane daha düşürmüştüm bundan ama. Hiç konuşan yok. Bu da burada bakıyor. Neyse bunları sorup öğreneceğiz demek ki. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kral Bao'yu kestik. Kendinize dikkat edin. Yohara'da daha nice maceralarımız olacak. Birçok şey öğreneceğiz. Ben de ilk kez girdiğim için çok acemisiyim. Ama bakalım neler olacak. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.